İnşaat sektörünü ilgilendiren sektörlerin rally yaptığını gördük. 2 günlük bir rally oldu. 2 gün tavan tavan giden şirketlerin aslında sonrasında önce betona yığıp sonra yığdığımız betonları yeniden yıktığımız bir hafta oldu özellikle çimento tarafında. Önümüzdeki dönemde faiz indirimlerine, Aralık'ta ne kadar faiz indirimi yapacağından ziyade faiz indirimlerinin sıklığı ve döngüsel olup olmayacağı önemli olacak. 10.200'lerin üzerine kadar bu hafta itibariyle çimentonun da desteğiyle çıktığımız bir hafta olmuştu. Ama gap tek seferde kapanmamış görünüyor. Yabancı ne yapıyor? Yabancı hisse tarafında yeniden satışa döndü. 6 Aralık haftasında 157,6 milyon dolarlık satış gerçekleştirdi.
ForInvest.
ForInvest'le Gündem Yatırım'dan hepinize merhaba. Geçen hafta yoğun bir takvim vardı. Bu hafta görece daha sakin ama tabii ki globalde yaşanan gelişmelerin etkilerini ağırlıklı hissettiğimiz bir hafta oldu bu hafta. Neydi onlar? Onlara değineceğim birazdan ama geçen hafta 10.200 seviyesi kritik demiştik. Neden kritikti? Bu hafta gördük. 5 Ağustos tarihinde gerçekleşen, yaşanan gap'i kapatmak için tek seferde kapanamayacağını zaten daha önceki yayınlarda hem konuklarımızla konuştuğumuz yayınlarda söylemiştik hem de bunun nedenlerini sıralamıştık aslında. Bu hafta itibariyle özellikle küreselde yaşanan gelişmeler neydi onlar? Suriye'de özellikle Esad yönetiminin devrilmesi içerideki piyasayı nasıl etkiledi? Hafta içerisinde Suriye'yi betona yığdık adeta. Özellikle çimento şirketleri, gayrimenkul şirketleri, yani inşaat sektörünü ilgilendiren sektörlerin rally yaptığını gördük. 2 günlük bir rally oldu. 2 gün tavan tavan giden şirketlerin aslında sonrasında önce betona yığıp sonra yığdığımız betonları yeniden yıktığımız bir hafta oldu özellikle çimento tarafında. Bunun etkilerini gördük hafta içerisindeki fiyatlamada. Genele yayıldı mı alımlar? Belirli bir süre yayıldı. Evet, hafta içerisinde geçtiğimiz hafta özellikle hem açığa satış yasağının kalkması hem bankalarda işte mevzuatın enflasyon muhasebesinin uygulanmayacak olması hikayeleriyle bir tepki alımı gerçekleşmişti. 10.200'lerin üzerine kadar bu hafta itibariyle çimentonun da desteğiyle çıktığımız bir hafta olmuştu. Ama gap tek seferde kapanmamış görünüyor. Kapanamıyor görünüyor. 10.000 seviyesinin üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı? Bu önemli olacak. Ama yayını cuma sabah saatlerinde çekiyoruz. Bu saatler itibariyle hala 10.000'ler seviyesinde üzerinde olmakla birlikte kapanışta 10.000 seviyesinin altına sarkacak mı sarkmayacak mı endeks? Bu oldukça önemli. Ama hafta genelini toparlayacak olursak piyasa tarafında yeni güncellemeler geldi. Raporlardan biraz bahsedeyim. JP Morgan'dan bir güncelleme geldi. Özellikle perakende tarafında hisselerin yeniden revize edildiğini gördük. Hedef fiyatlarının yeniden güncellendiğini gördük. Burada özellikle tüketici odaklı şirketlerin enflasyon düşüş sürecinde istikrarlı marjları sürdürmekte zorlanacağını ifade etti JP Morgan ve karlılık artışı fırsatlarının BİM, Migros, Ford Otosan, Tofaş gibi şirketlerle sınırlı olmasını bekliyor. Grafik üzerinde revizyon fiyatları bulabilirsiniz. Bunlarda çok vakit kaybetmeyeceğim ama söyledikleri şey aslında gıda perakendeciliği önemli. Özellikle gıda enflasyonunu Ve bu gıda tarafının fiyat artışlarını yansıtma hızını göz önünde bulundurduğumuzda önümüzdeki dönemde gıda perakendeciliği tarafı ön planda olmaya devam edecek. Bununla birlikte enflasyonla ilgili de enflasyon analizlerinin de yayınlandığı bir kısım vardı rapor içerisinde. Burada özellikle 2025 enflasyon beklentisinin %26 olduğunu hatırlattı JP Morgan ve Aralık ayındaki toplantı önemli olacak. Burada özellikle kurumların da yeni yeni raporları geliyor. Beklentiler ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta daha sıkı para politikasının uygulanmasını beklediğinden ve Merkez Bankası'nın faiz indirimini sınırlı tutabileceği yönünde. Diğer tarafta da olması gereken dediğimiz nokta ücret ayarlamaları ve ücret artışları ve yeniden değerleme, yönetilen, yönlendirilen fiyatlar tarafındaki artışlar belli olmadan yapılacak yüksek orandaki faiz indiriminin önümüzdeki döneme dair risk oluşturduğu yönünde bir beklenti var. Bu da tabii ki önümüzdeki haftaları, yani ayın 26'sındaki 27'sindeki toplantıyı bir miktar daha ön plana çıkartıyor. Şimdi bu haftanın önemli konularından biri asgari ücret görüşmeleri başladı. İlk toplantı gerçekleşti. Toplamda 3 toplantı yapılacak. İkinci toplantı 16 Aralık tarihinde. Burada işveren, işçi ve hükümetin belirlediği 5'er kişilik komisyondan oluşuyor bu toplantı, asgari ücret belirleme komisyonu. Özellikle burada ne karar çıkacak, bu önemli. Çünkü iş dünyasından farklı sesler geliyor. Hane halkının tepkileri birbirinden farklı. Piyasa katılımcıları enflasyonist etki üzerinden yorumluyor. Şu anda ortak payda %25, özellikle önümüzdeki döneme dair %25-30 bandında şekilleniyor. 30'un üzerindeki ücret artışının tehlikelerine dikkat çekiliyor. Yani medyan beklentiler şu anda 30'lar çevresinde şekillenmiş durumda. Tabii MÜSİAD tarafından örneğin %25'ler talep edilirken TİSK tarafından da %33'ler, 35'lerin üzerinde, hatta oransal bazda vermeyelim, 33 binler civarı talep ediliyor şeklinde bir dönem var. Ama hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu hafta enflasyonu altında ezdirmeyeceğiz vatandaşı ama politikayı, yani programı da bozmadan bir ücret artışı gerçekleştireceğiz açıklaması önemli. Bu bizim tarafta, piyasa tarafında neden önemli? Ücret artışları ve yönetilen, yönlendirilen fiyatların önümüzdeki dönemde toplantı ayın sonunda Ocak ayındaki o fiyat artışlarına nasıl yansıyacak? Bunun en önemli etkisini aslında biz Şubat ayında göreceğiz. En belirgin etkisini Şubat ayında göreceğiz. Dolayısıyla burada Merkez Bankası Aralık'ta bir faiz indirimi yapıp ocağa pas geçer mi? Ya da daha düşük kademelerle bunu bir döngü halinde mi gerçekleştirir? Bu önemli olacak. Yani önümüzdeki dönemde faiz indirimlerine Aralık'ta ne kadar faiz indirimi yapacağından ziyade faiz indirimlerinin sıklığı ve döngüsel olup olmayacağı önemli olacak. Burada da ücret artışlarının diğer tartışılan bir noktası Beklenen enflasyon üzerinden mi gerçekleşecek, gerçekleşen enflasyon üzerinden mi gerçekleşecek? Beklenen enflasyonsa kimin beklediği enflasyon üzerinden gerçekleşecek? Bunlar önemli. Piyasada bunu bekliyor aslında. Çünkü burada Merkez Bankası'nın tedirginliği, yani Merkez Bankası önümüzdeki toplantıda kalkar 100 baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirirse bu piyasanın çok hoşuna gitmeyeceği bir senaryo. Ama özellikle Aralık ayındaki toplantıları, ücret artışlarının yansımalarını, bunları görmek için Merkez Bankası'nın beklerse şayet bu da sıkı para politikasındaki duruşu ve orta uzun vadede enflasyonun seyrini olumlu etkileyebilecek bir gelişme. Tabii burada her adımın farklı ayakları var. Onlardan da bahsedeceğiz. Önümüzdeki haftalarda da bahsedeceğiz. Ama ücret artışları belli olmadan Merkez Bankası'nın kararı üzerinde de şu an Aralık ayında bir faiz indirimi kesin olmakla birlikte, kesin demeyelim, kesine yakın olmakla birlikte hatta önümüzdeki dönemde nasıl bir seyir izleyecek önemli olacak. Şimdi piyasa tarafındaki etkilerden biri açığa satıştı. Diğeri bankalar tarafındaki enflasyon muhasebesi uygulanacak mı, uygulanmayacak mı kararıydı. Bir diğeri swap hattının açılıp açılmayacağı. Burada swap hattının açılması için KKM'nin tamamen hayatımızdan çıkması gerekiyor. Bu zaten daha önce Sayın Cevdet Yılmaz'ın da açıklamalarında dikkat çeken noktalardan biriydi. Kademeli olarak önümüzdeki dönemde kademeli olarak KKM azaldıkça biz de normalleşmeye döneceğiz dedi. KKM'de de 3 ayın en yavaş çıkışı gerçekleşti bu arada. 1 trilyon 184,7 milyar TL'ye gerilemiş durumda. Diğer taraftan KKM'den çıkan para nereye gidiyor? Burada önümüzdeki dönemde faiz indirimi gelirse şayet mevduattan çıkabilecek para da nereye gidecek? Dövize gidecek mi gitmeyecek mi? Bu önemli. Çünkü 15 Kasım'dan bu yana baktığımızda dövizdeki hareketin bir miktar daha geçtiğimiz aylara kıyasla bir miktar daha arttığını görüyoruz. Fiyat hareketinin, dalgalanmanın arttığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde ücret artışları tarafında ihracatçının da elini daha fazla sıkmamak için, çünkü bir tarafta yüksek faizler, bir tarafta işte krediye erişimin zorlaştırılmış olması, diğer taraftan ücret artışları, bunlar ihracatçının elini fazlasıyla sıkmıştı. Ekonomi de aslında durma noktasında olduğu için önümüzdeki dönemde ihracatçıyı bir miktar rahatlatmak adına kurun biraz daha serbest bırakıldığını görebiliriz. Bu da neye yarar? Özellikle ihracat yapan sanayi şirketlerinin bir miktar daha ön planda olduğunu görebiliriz. Bunu da takip etmekte fayda var. Ama KKM tamamen artık hayatımızdan çıkmadan da çıkmaya yakın swap hattının açılabileceğine dair haberleri görebiliriz. 2025 yılı içinde de ama şu anki erime hızına baktığımızda KKM biraz daha hayatımızda kalacak gibi görünüyor. Döviz mevduatlarında 3 haftada 5,2 milyar dolarlık bir düşüş gerçekleşmiş durumda.
Burada döviz mevduatları azalıyor ama buradan çıkan para özellikle dövize endeksli fonlar tarafına gittiğini görüyoruz. Ya da diğer taraftan işte mevduattan çıkan para ya da oraya gitmeyen para para piyasası fonlarına gidiyor. Bunlar da önemli ayrıntılar. Merkez Bankası'nın rezervleri artıyor. Sayın Fatih Karahan da bu hafta içerisinde buna dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu DEİK'in toplantısında. Bu tabii ki hem yabancı kurumların merceğinde hem de yurt içerisinde Merkez Bankası'na önümüzdeki döneme dair kur ataklarında ya da diğer finansal istikrarı tehdit edebilecek durumlarda bir alan tanıyor, bir elinin güçlenmesine neden oluyor. Şimdi diğer gelen raporlardan bahsetmiştik. Burada Citi'den rapor geldi bu hafta içerisinde. Aralıkta 250 baz puanlık faiz indiriminin hala masada olduğuna dikkat çekti Citibank. Özellikle 2025 yıl sonu enflasyonu %25 olarak bekleniyor Citi'deki analistler tarafından. Bir önceki tahminde bu arada %21 bekliyorlardı 2025 yıl sonunda. Tabii ki bu gerçekleşirken refah payı, refah kaybı ne kadar olacak? Bu da önemli. Ekonomiyi boğarak mı burada enflasyonu %25'li seviyelere düşürülebilecek? Bunlar oldukça önemli. Büyümenin 2024'te 2,3'e gerilemesini, 2025'te de %2'ye gerilemesini bekliyorlar. %2'ye gerilediğinde aslında biraz da ekonomiyi boğmuş olmak oluyor. Bu beklentiyle birlikte, yani Citi'nin beklentisi faiz indirimleri gelecek ama ekonomi biraz daha boğulmaya devam ederek enflasyon bu şekilde düşeceğe dayanıyor aslında. S&P ve Fitch'ten gelen açıklamalar vardı. Onlar da 2025 beklentilerini paylaştılar. S&P %42'den %45'e revize etti bu yıl sonunda enflasyon öngörülerini. Her biri aslında zorlu döneme dikkat çekiyor. 2025 yıl sonu enflasyon öngörüleri de %24 civarında. 2026'da %14-15 beklemekle birlikte tek haneli rakamlar 2027'de 27 sonunda görülecek diyorlar. Tabii ki oraya gelene kadar her yanımızdaki savaşları, jeopolitik riskleri, Trump daha gelmedi göreve, Trump'ın etkilerini, olası etkilerini görmekte fayda var. Şimdiden 3 yıl sonrasını konuşmak biraz zor gibi. Yabancı ne yapıyor? Yabancı hisse tarafında yeniden satışa döndü. 6 Aralık haftasında 157,6 milyon dolarlık satış gerçekleştirdi. Burada zaten hafta içerisinde de geçtiğimiz hafta özellikle bankalar tarafında olumlu tepkinin geldiğini görmüştük. Ama onun dışındaki fiyatlamalara baktığımızda aslında genele yayılan bir tepki hareketiyle birlikte enflasyonun daha doğrusu gap'in kapanması hem açığa satış yasağının kalkması hem de aynı zamanda bankalara enflasyon muhasebesi uygulanmayacak açıklamalarıyla bir tepki hareketiyle gerçekleşmişti geçtiğimiz haftaki fiyatlama. Ama baktığımızda burada yabancının geçtiğimiz hafta içerisinde satışta olduğunu görmekteyiz. Bu haftanın verileri gelecek hafta gelecek. Gelecek haftada yabancı ne yapıyor göreceğiz ama yılbaşından bu yana baktığımızda nete nette yabancı yatırımcının daha çok day trade yani günlük işlemler için geldiğini görüyoruz. Bizim long only dediğimiz uzun vadeli yabancı yatırımcı hala burada yok. 2025 yılında ne zaman olur? İlk 6 ay önemli. İlk 6 ay ve ikinci 6 ay olarak ayırmakta fayda var 2025'i. 2025 beklenti yayında da zaten detayları paylaşıyoruz. Önümüzdeki yayınlarda da paylaşmaya devam edeceğiz. Ama yabancı yılı nete nette ekside kapatacak gibi görünüyor. HSBC tarafından da bir rapor gelmişti. Gelişen ülke varlıklarına iştahın azaldığını dikkat çektiler. Ama bununla birlikte sadece HSBC'den değil diğer kurumlardan gelen raporlar da vardı. Orada da özellikle önümüzdeki dönemde büyüme potansiyeli olarak Türkiye'de beklentiler arasında olumlu ayrışan ülkelerden biri. Buna da dikkat çekelim. Gelişen ülke varlıklarına iştah azalıyor dese de özellikle yatırımcıların daha pozitif gördükleri, görünümü daha olumlu gördükleri Mısır, Malezya, Güney Kore, Türkiye gibi ülkelerde var. Bu da HSBC'nin anketinde yayınlandı. Şimdi önümüzdeki haftanın önemli konuları neler? Oraya gelmeden önce globalde ne oluyor? Avrupa'da yılın 4. faiz indirimi gerçekleşti. Avrupa ekonomisinin toparlanması bizim için oldukça önemli. En büyük ihracat pazarımız. Önümüzdeki dönemde de özellikle az önce bahsettiğim gibi ihracat yapan firmaların elini güçlendirmek için kurun bir miktar salınım gerçekleştiğini görürsek şayet bu sanayi ihracatı yapan, sanayi tarafında ihracat yapan firmalara olumlu yansıyabilir. Buradaki özellikle finansal tablolarında olumlu yansıdığını, gelir tablolarına olumlu yansıdığını görebiliriz. Ama bunun için sadece bizim toparlanıyor olmamız ya da bizim rekabetçiliğimizin artıyor olması değil, karşı tarafın da ekonomisinin iyi olması gerekiyor. Karşı taraftan kastım burada en yüksek ihracatı Avrupa Birliği'ne yaptığımız için Avrupa tarafı önemli. Ama onlar da şu an itibariyle Trump'ın belirsizliğinden endişeliler. Trump'ın önümüzdeki döneme dair uygulayabileceği politikaların endişesi bir miktar var. O da merkez bankalarını biraz daha muhafazakar, temkinli, iyimser duruşa geçmelerine neden oluyor. Şimdi önümüzdeki haftanın önemli verileri dedik. Önümüzdeki hafta Euro bölgesinden enflasyon rakamları açıklanacak. Fed'in faiz kararını karşılayacağız. Powell'ın açıklamaları önemli olacak orada. Perşembe gününe baktığımızda Avrupa'da Liderler Zirvesi var. Burada gelecek açıklamalar önemli ve Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasıla verileri karşılanacak. Bunların düzeltmeleri karşılanacak. Cuma gününe baktığımızda çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksi, yani global tarafta hem Avrupa'da hem Amerika'da önemli verileri olmakla birlikte içeride ücret, asgari ücret tartışmaları takip edilmeye devam edecek diyelim. Şimdiden hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum.
ForInvest.